جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi ve kefa ve selamun ala ibadihillezine istafa. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste buyurdu ki: "Kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'." Kişiye duyduğu her şeyi söylemesi günah olarak yeter demiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadisinde aleyhissalatu vesselam buyurmuştur ki: "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekul hayran ev liyasmut." Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun demiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, görüyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözü ikiye ayırıyor. Bir, ya hayır olacak ya da sessizlik tercih edilecek. Çünkü kardeşler, her söz bir tohumdur. Kalplere ektiğimiz söz ya iyilik yeşertir ya da fitne ve ayrılık tohumu olur. Araştırılmadan aktarılan her haber, doğrulanmadan paylaşılan her söz kalpleri kırar, insanları birbirine düşürür. Görmüyor musunuz kardeşlerim? Duyduğu her şeyi araştırmadan aktarmak insanı yalanın ve günahın içine sürükler. Çünkü bir söz ya doğrudur ya da yanlıştır. Doğru değilse iftira olur, yalan olur. Kalpleri karıştırır ve fitneye yol açar. Onun için mümin sözü seçer, diline sahip olur. Kur'an bize bunu emrediyor kardeşlerim. Ey iman edenler, fasık bir kimse size bir haber getirirse onu iyice araştırın diyor Allah Subhanahu ve Teala. Öyleyse Müslüman basiret sahibidir. Konuşurken de susarken de Allah'ın rızasını gözetir. Her duyduğunu değil, hakikati ve hayrı konuşur. O halde müminin sözü terazisiyle ölçülür. Mümin diliyle değil, dili müminle yönetilir. Fitneden, dedikodudan, iftiradan uzak durur. Hakikati ve hayrı konuşur. Rabbim bizleri diliyle hayır işleyen, susarak da fitneyi önleyen kullarından eylesin. Son olarak sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini ifade ederek bitireceğim inşallah. Men setara muslimen seterahullahu fid dünya vel ahire. Kim bir Müslümanın ayıbını ve günahını örterse Allah da onun ayıbını dünya ve ahirette örter diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Müslim ve İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste. Kardeşler, Rabbim bizleri dilini koruyan, sözüyle hayır yayan kullarından eylesin. Fitne ve şer yayan kullardan da Allah subhanehu ve teala ümmeti de müminleri de muhafaza etsin. Allahumme amin. Son olarak şu söz ile bitireyim. Bütün peygamberlerin miras olarak bıraktıkları bir söz.
Men lem yestahi felyef'al ma şa. Kimde utanma yoksa istediğini yapsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.